Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün neydi lan? Neydi? Neydi? Neydi lan ismi?
Quantum Online.
<laughs> Quantum Rush oynuyoruz. Quantum Rush oynuyoruz.
Bir dakika.
HD Gamer'la beleş <laughs> oyunlar bölümünden, serisinden <laughs> artık ne nasılsa.
Başladı.
Böyle beleş oyunlar <laughs> çekeceğiz. Yani free to play oyunları çekeceğimizi söylemiştim. Yani çekiyoruz da devam ediyoruz. İkinci oyunumuz bu, free to play, yani HD Gamer'la beleş oyunlar <laughs> serisinde, bölümünde, kısmında artık nasıl deniyorsa.
<laughs>
İkinci oyunumuz bu. Bundan sonra bir tane daha güzel bir oyun çekmeyi deneyeceğiz. Şimdi bu oyunun amacı aslında ben de bilmiyorum. <laughs> Oyunun amacını bilmiyorum şu an.
Aha, ilk sırada başlıyorum.
Yarış işte. Ben de en sağdayım. Yarış işte, bildiğimiz yarış. Bu ne lan? Aga benimki gitmiyor.
WASD ile
Benimki çok yavaş.
Shift'e bas oğlum. Boost ver.
Pff, ben çarptım.
Of, sana oğlum nasıl yavaş lan, beni geçtin. Ben ama hep shift'e basma, motorun yanar.
Aa, dönemedim. <gasps> Durdu lan. Allah kahretsin ya.
Motorun yanar işte oğlum.
Hayır oğlum, duvara çarptım, durdu. Yani oyunun amacı herhalde yarış yani, başka bir şey değil.
Ve savaş.
Aynen tıt tıt tıt, ateş ediyorum. Tıt tıt tıt. Ulan Allah belanı.
Özel yetenek falan. Ah, of shit. La bir yardır.
Shift. Oha, uçuyorum lan.
Patlayacağım.
Lan hep çarpıp duruyor.
Of, patladım.
Lan ne tarafa gidiyoruz? Lan oha. Bu ne? Çok zor lan bu oyun. Lan ne tarafa gidiyoruz?
<laughs>
<laughs>
Of shit. Oh, bu ne? Ben boost'u bastım.
Aa, uçuyorum. Aslında oyunun amacı işte böyle yarış yapıyoruz. Gemimiz var, gemi. Gemi var. Ya abi çok kötü be. Bok gibi oyun.
<laughs> Lan
Hiç beğenmedim aga. Hep duvara çarpıyoruz.
kullanamıyorum çünkü.
Nasıl bir şey abi bu? Ha, bununla şey yapıyoruz ha.
Of, patladım.
O dön, ah Allah belanı.
Lan. <laughs> Patladım. <laughs> Patladım aga. Ama yeniden doğdu. Hadi lan kullan. Uç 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 uç. Lan. Oha. Dön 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 dön. Ha. Dön hadi dön. Dön lan.
Bu ne lan?
Lan dön Allah. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Bu ne lan? Of. <laughs> Aha seni gördüm. Oha.
Nerede?
Of nasıl patladım? Of patladım.
Oğlum ben sonuncuyum lan. <laughs> 10. muyum?
<laughs> Galiba seni sollayacağım ben.
Aynen öyle. Ben sonuncuyum çünkü.
Yok lan sen sekizincisin, beni geçmişsin.
Sen kaçıncısın oğlum?
Dokuzuncuyum. Nasıl oluyor lan o? Geliyorum lan yavaşla.
<laughs> Patladım. Ah be, alamadım o şeyi. Uç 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 uç. Of uç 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 uç. Allah.
Lan. Ah, çok fazla çarptım.
Hadi hadi dön be. Dönmüyor aga bu şey. Bu şeyler ne?
O özel yetenek. İşte onları space'le kullanıyorsun aga.
Dönmüyor aga ya, çok zor. Patladı, patlayacak yemin. Aha patladı.
Space'le kullanıyorsun onları.
Aa.
Aynen öyle ayarladık sana. Of şey.
Uf. Kaçıncıya patlıyorum lan ben? Allah. Bu ne bu ne bu ne? Devam et. Heh, devam et ha. Aa, ateş de ediyor lan. Allah, bir şeyler oluyor bana. Dön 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 dön. Aga ben zıplamaya <laughs> başladım, bir şeyler oldu. <laughs>
<laughs> Of of çok fena.
Ah be, 8. olduk. <laughs> Sen 9.sun oğlum.
Ben kaç? Aynen.
Sen daha bitirememişsin bile.
Of sen bitirdin mi?
Bitirdim tabii.
Oha. <laughs> Ha bitirdim.
Bitirek kaç dakika oldu lan?
Ve o <laughs> daha 3 dakika geçti.
Hadi canım.
Evet. Bir maç.
O zaman 2-3 maç yaparız ya. 10 dakika 15 dakika falan olur yani.
Aynen. Bu sefer City Speedway ver. Oy olarak.
Hangisi? City Speedboy. <laughs> Tamam.
Aynen.
Okey. Oyunun amacı böyle işte. Yani görevler falan var. İngilizce ben de bir şey anlamıyorum.
Ne görevi ulan?
Yani görev ya, yani görev ya, hani sen <laughs> söyleyemedim.
Ya göre
İşte hani sen dedin ya orada, yani 3 tane seçenek var sanırım. O seç yani hayır bu harita değil.
Bu görev değil ki harita.
Bundan önce bir şey daha seçiyoruz.
He, onlar şey mod.
Evet, orada mesela zamana karşı yarış, öldürme, bir de yani patlatma var. Bir de bir şey daha vardı. Onu hatırlamıyorum.
Arena. Bir de pratik.
Arena gibi bir şey mi? İşte bir şey vardı orada. O 3 veya 4 seçenekten birisini seçiyorsunuz. Öyle giriyorsunuz yani. Yani ona göre amaçlarınız var.
Bok gibi abi.
<laughs> İndirmeyin.
Aynen oynamayın bence siz. Çok kötü oyun. Grafikleri şimdi size kötü gelebilir. Aslında ben düşürdüm yani, bok gibi değil. <laughs> Düşürdüm ben. Yani video çekeceğiz diye medium'da falan <laughs> oynuyoruz.
<laughs> Böyle bir oyunu ben yüksekte oynuyorum za.
Ama ben video çekiyorum o yüzden. Aslında 60 FPS alıyoruz da şu an 50 FPS 60 FPS falan alıyorum da yani çok zorlamayalım.
Aynen.
O yüzden yükleniyor şu an. Ama ben şeyi ayarlamadım ha.
Neyi?
Niye ayarlayacaktım bak.
Ses mi?
Neyi ayarlayacaktım? Ha, gemi ha. Şimdi <laughs> gemiyi ayarlamadım ben ya.
Ha. <laughs> 3 tane de gemi var farklı farklı.
İşte o üçünden birisini seçecektik ama ben başta seçmedim. Ben de zaten ilk oynuyorum. <laughs> İlk defa oynuyorum yani. Bir kere denedim oynamayı. O zaman şey oldu.
Ha, başlıyor.
Videoyu çekiyorduk.
Uş, adam sarı lan.
Kapandı.
Of, boyatmış arabasını.
Araba mı lan bunlar? Manyak mısın ya?
<laughs> Hadi direkt shift'e basarak yardır.
Dönemeyeceğiz o zaman.
Yardır.
Lan bu nasıl bir şey ya? Dur bak.
Ateş et bak adamlara pif pif diye pif pif.
Ateş etmiyor lan. Ah, mermi yokmuş.
Oh shit, çok yandı. Araba çok yandı.
Oha, adama bir şey oluyor.
Çok yandı. Birinciyim lan. Birinci gidiyorum. Aa, geçtiler.
Ben birinciyim oğlum. İyi bak.
La, la bir git salak.
Üçüncüyümüş. Kaçıncıyım oğlum?
Uf. Biz şu an çok fena savaşıyoruz.
Aga ben kaçıncıyım?
<laughs> Ben nereden bilen bakamıyorum.
Ben kaç?
Taba bas bak.
<laughs> Sonuncuymuşum lan.
Şu an çok... <laughs>
Ben de diyorum solda ne gösteriyor? He, sağda gösteriyormuş. Ben solda sanıyorum ha. Ya dönemiyorum ya.
Of, nasıl patladım? Of, hepsi herkes geçti. Abi ya. Of çok.
Hadi abi dön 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 dön.
Lan.
Bu kaçıncı tur? Lan taba bastım ha.
Of.
Oh be, dönmeyi başardım.
Ben of patlayacağım. Abi
Keşke fareyle yön verseydik ya lan.
sonuncu oldum ya. Abi birinciydim, sen bile geçtin ya.
Hadi canım. Yok artık. Oha, bu ne? <laughs> Uçuyorum. Lan Allah, çarptık.
Hadi hadi dön.
Lan.
Alamadım lan. Aa, ibneye bak sen. Bir şey oldu lan. Uçağa. Uçağa. Ne oluyor lan? Kasıyor mu yoksa?
Of yine ya abi patlıyorum hep.
Aynen ya, patlıyor.
Yardır ya yardır.
Hep duvarlara çarpıyorum. Duvarlara çarpmasan dönerken biraz yavaşlamak gerekiyor.
QE ile döneceksin.
Aynen. Yok. WASD ile oynuyoruz da işte o şeyi ayarlamak gerekiyor. Biraz yönünü ayarlamak gerekiyor. Yani hele keskin dönüşlerde yavaşlamak lazım.
Ya. Salak patladı za.
Hadi be, bas bas bas. Ha, şuradayım.
Abi bazı yerler var bilgisayar sanki çöküyor.
Uhu. Pat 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 pat.
Geliyorum Enes. Geçtim galiba seni.
Hayır.
Ha dördüncüsün lan. Geliyorum. Yaklaştım.
Hadi geç bakalım hadi.
Tamam geliyorum. Of patladım. Lan nereden gidiyorum?
Shift kullanmıyor lan bu.
Arada boostunun da olması lazım.
Ha, doğru. Alamıyorum oğlum ben şey. Ama dur. Kullandığım için herhalde.
Bir şey geliyor lan.
Ateş et, ateş et.
Enes gel buraya. Abi birincilikten sekizinci oldum, şimdi beşinciyim ya.
Lan Allah. Gidiyorum. Of ya. Şu mavi yer ne acaba mavi? Yavaşlatıyor mu, hızlandırıyor mu?
Bilmiyorum.
Oğlum beni geçemezsin.
Geliyorum.
Geçemeyeceğim.
Seni bir yakalasam özel yeteneklerimin hepsiyle öldüreceğim seni. De ben çarptığım anda patlayacağım.
Geçemeyeceğim. Geçemeyeceksin aga. Gördün mü?
Geçeceğim.
Geçemedim. Ben bitirdim ki.
Geliyorum. Nasıl bitirdin lan hayvan?
Bitti oyun.
Of patladım.
<laughs> Bitti oğlum benimki.
<laughs>
Dördüncü olduk ya. Kaç dakika?
Benimki de bitti ya.
6 dakika mı oldu yani? 7 dakika falan mı oldu video şu an?
3 artı 4 aynen. 8 dakika filan.
7 dakika falan, 8 dakika. İyi lan.
Bir maç, bir yarıştan sonra
Bir yarıştan sonra bitiririz artık ya.
ben uçağımı değiştirebiliyoruz mu lan? Bir bakacağım bakalım.
Galiba çıkıp da değiştireceğiz. Şeyden.
Bakayım. Hayır bak şurada şey var.
Ne? Ha gördüm.
Altta Cruise Ranger var hemen orada.
Clipper'dan. Tam gördüm. Bu ne?
Kayıt.
Configuration.
Clipper olacağım.
Ben de Clipper'ım. Oğlum çok fena ses geliyor lan. Ne yapıyorsun öyle? <laughs> Kapatıp açırken. Kapatıp açırken. Hadi oğlum başlayın lan. Hadi lan.
25 saniye kaldı. 24, 23.
Bu maçtan sonra bitiririz o zaman.
Aynen.
Sonra gideriz başka bir oyun indiririz. Onu <laughs> çekeriz.
<laughs>
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Birinci olacağım.
Başla. Oo benim şey değişti lan.
Ney?
Ben değiştirdim şeyi. Gemiyi. Uzay gemisini. Antarnut. Antarnut. Oo, tüneldeyiz. Tüneldeyiz be.
Bu ne lan böyle?
Tüneldeyiz aga. Shift'e basacağım direkt.
Go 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 go.
Birinciyim.
Birinciyim.
Ben birinciyim oğlum.
Ben birinciyim.
Ben birinciyim, iyi bak.
Bay bay.
Oh!
Of bu ne lan?
Lan.
Abi geçemedim. Bu ne?
Aynen ben de takıldım.
<laughs>
Altıncı oldum ya. Of, birinciydim. Sağ tarafa bak oğlum, orada gösteriyor kaç. Oha ne oluyor?
Biliyorum.
Abi ne oluyor ya?
Bu ne? Bu ne lan? <laughs> Neredeyim ben?
Aynen ne oluyor?
Of bakalım. 10. oldum.
Ben yedinci. <laughs> Aa, yine çarptım. Bu ne? Ah abi bu ne ya?
Oba. Hadi geç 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 hadi. Geçersin onu sen. Ateş et ateş et ateş et. Ateş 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 ateş. Ateş ya. Of, motor yanacak şimdi. Hadi vur şunu, vur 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 vur. Ne oluyor lan?
He.
Ne oldu lan? Hadi be, gelmedi yine. Seni pislik. Ha geçtim. Aa ne? Oha, ne oldu lan? Laglı lan bu oyun. <laughs> Aga laglı bu oyun ya. Oynamayın. Yani size tavsiyem 10 üzerinden. Size tavsiyem diyorum 10 üzerinden. <laughs> Benim puanım 10 üzerinden 3.
<laughs> Ha seni geçtim. <laughs>
<laughs>
Evet, tam arkandayım.
Geçmemişsin. Arkandaymışım. Arkandaymış.
Geliyorum.
Arkamdaymış. Gel lan gel gel, ne olacak? Gel ağzını falan. Lan Allah. Baba. Geç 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 geç. Allah geç geç geç. Gel. Of, son anda sıyırdım.
Hadi be. Lan.
Oha. Geçemeyeceksin beni bir. Hadi be, şey yap. Hadi. Of, vur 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 vur. Vur vur. Hadi be, vuramadım yine. Vuruyorum hadi, vuruyorum vuruyorum. Vur hadi be, ağzına kodum vur. Hadi. Gelsin o. Gelsin o, gelsin.
Aha arkandayım.
Isınıyor aga, çok fena ısınıyor.
Aha geçtim seni.
Ah! Ya patladı.
Aha ben de patladım. Lan.
Abi laglı be. Ya da bizim internetle alakalı bir şey.
İnternetle değil. Oyunla alakalı. Oyun daha yeni çıktı galiba.
Yok. Ne oldu lan, bitti. Ha, bitirelim artık.
Aha.
Bitsin burada video. Geldi mi lan? Ses uzaktan. Geldi mi? Hı? Hı? Ha? Neyse. Bitiriyoruz. Bu sefer de sen bitir lan.
Bye.
Hadi hadi. Bu sefer de sen bitir aga.
Bir bölümün daha.
Evet. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Bir dahaki HD Gamer'la beleş oyunlarda görüşürüz.